Herkese selam. Bugün Belçika'ya gidiyoruz. Brüksel'e yolculuğumuz var. İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız şu anda. Charleroi Havalimanı'na iniş yapacağız. Charleroi böyle biraz daha Lüksemburg'la Brüksel arasında, yani ortada bir yerde kalıyor ve bizim gideceğimiz Euro Space Center'a oldukça yakın. Euro Space Center biletlerimizi biz yaklaşık üç ay önce falan almıştık.
Üç ay önce aldık.
üç ay önce aldık, çok heyecanlıyız. Kişi başı otuz iki euroya almıştık bu biletleri. Ve içeride geçmiş uzay tarihiyle alakalı Avrupa Uzay Ajansı neler yapıyor, geçmişte uzayla ilgili neler yapıldı, bunların hepsini öğreneceğiz. Hatta belki de astronotların kullandıkları simülatörleri kullanacağız. Bu G kuvvetini hissettikleri dönen bir simülatör vardı videolarda izlediğimiz, onları kullanacağız. Mars'ta yürüyeceğiz, Ay'da yürüyeceğiz. Bir sürü şey deneyimleyeceğiz. Aşırı heyecanlıyım ve tüm günümüzü orada geçireceğiz. Astronotlar nasıl yetişiyor onu göreceğiz. Videonun devamını izlemeyi unutmayın.
Belçika'dayız. Euro Space Center'a geldik bugün. Burası bizim gelmeyi çok istediğimiz bir yerdi. Şu an saat on iki buçuk falan. Muhtemelen akşamüstü, yani burası kapanana kadar burada olacağız. Çünkü en az beş saat ayırın diyorlar. Daha önce bu arada Uzay Kampı Türkiye videomuz da vardı. Onu izlemek isterseniz yine videolarımızın içinden bulabilirsiniz.
Şuraya bırakırım ben.
Şu tarafta bir yerde.
Aynen oraya bir yere bırakırım.
Euro Space Center'da aynı şekilde uzayla ilgili simülasyonların olduğu ve çok bizim merak ettiğimiz, deneyimlemek istediğimiz bir yerdi. Tüm yaptıklarımızı videoya ekleyeceğiz. Siz de izlemeye devam edin. Yani Brüksel'den buraya gelmek iki saat civarı sürüyor otobandan.
Evet. Giriş şu taraftan galiba.
Aa. <laughs> Çok güzelmiş.
Bayağı yüksek tutmuyorsun ha.
<laughs> Korkarım ben öyle şeylerden.
Yaklaşık dört buçuk santim.
<laughs> Sen zıpla.
Benim bileğim sakat.
Ha, doğru.
Explain when it will reopen and when it will be closed.
Hı hı. Hı hı.
Except for the Space Show five D here, it will reopen at one.
Reopen at one.
one P M.
Okay. Okay. That's it.
So there is no panel to say when it will reopen, but it, re it will reopen at
Okay. Okay.
Bize bir bileklik verdiler. Bununla Q R okutup her alana girebilirsiniz dediler. Allah, çocuk düştü.
Çocuk çok kötü düştü.
Burada da bir harita var. Bizim elimize de aynı şey verdiler bu arada. Hepsini anlattı. İşte şurada şu var, burada bu var. Önce şuna gidin, sonra buna gidin falan bir sınıflandırma yapmışlar. Biz bir numarayla başlayacağız. Hepsini tamamen görerek yine aynı yerden çıkış yapacağız.
Astronot giysisi gibi fotoğraf çekilebiliyoruz galiba.
Aa, çok iyi.
Bu Owen Garriott'ın Skylab üçte, Amerika'nın ilk uzay istasyonu olan Skylab üçte giydiği uzay giysisi bu. Gerçek uzay giysisi burada aşırı değerli. on milyon dolar civarında bir ücreti var ve aşırı pahalı bir parça. Yani parasından da ziyade zaten paha biçilemez bir şey. Skylab'da giymiş bir uzay giysisinin burada olması. Biraz kısa boyluymuş onun. Refleksle alakalı bir refleks testi gibi bir şey var. Şuraya, şurada yarışacağız. Birisi burada, birisi burada oluyor ve yanan ışıklara dokunmaya çalışacağız gibi düşünüyorum. Bakalım.
Hadi.
Hadi gel. Ne diyorsun, bu adamdan iyi yapar mısın?
Ne yani?
Adam izliyor çünkü sadece. Renk körü falan mı acaba? Bu da iki kereymiş. otuz beş nokta altı. Beyaza bir kere işte iki kere.
Olmuyor hayatım, bu olmuyor. Ver lan diyor baba.
Benim otuz beşti. <laughs> Senin elli üç.
Ama gel bir bak. Bu içine düğme.
Ne yapıyorsun? Ha, buradan da görmüyorsun.
Düşünüyorum.
Ha, bu da iki kişilik yarışma galiba.
Düşünüyorum.
Burada ellerimizi karşılıklı sokacağız.
Evet.
Önümüzdeki ekranda birbirimizin elini göreceğiz. Kendi elimizi değil. Ve sonrasında birbirimizi yönlendirip işte sağdaki, sağ üstteki yeşil, sol alttaki yeşil diye karşılıklı aynen takım çalışması yapman gerekiyor.
He, aynı şeyin takım çalışması versiyonu. Ortadan en üstten ikinci sıra orta. En üst orta. Evet.
Sağ iki.
Sağ iki ne hayatım? Düzgün söyle ya.
Sağ, sağ, sağdan aşağı, aşağı. Evet.
Sol iki.
Sağ iki.
Sağ iki ne hayatım? Düzgün söyle ya.
Sağ, sağ. Bu nasıl takım çalışması ya?
<laughs> En üst orta. En alt e, sol. Evet o.
Sen sağını solunu hatırlayabilsen olacak. Senin de aynısı. Sana diyor ki önce sağını solunu öğrenmen lazım diyor.
Çok da iyi yapmıştım bence.
Sevgili seyirciler, ben bilmem, eşim bilir, bitti. Görüşürüz.
Burada Apollo on bir görevinde kullanılan Belçika bayrağı. Muhtemelen ay yüzeyine konulan Belçika bayrağının ya bir parçası ya da oraya gidip gelmiş bir bayrak.
Orijinali mi?
Ha, ilk aya inişte Belçika bayrağı da oraya götürülmüş. Muhtemelen farklı ülkelerden farklı bayraklar almışlardır diye düşünüyorum.
Minik minik her yerden götürmüşler.
Aynen, bu oraya gidip gelen bayrakmış. Burada bir renk körlüğü testi gibi bir şey var. Seçmeme izin vermiyorsun ki. on iki, on iki değil mi bu?
Evet.
Ben galiba renk körüyüm hayatım, anlamıyorum.
Göremiyor musun?
doksan altı. Ha, buraya bakacağım, oraya bakıyorum.
Oraya bakıyorum.
Ben galiba körüm, renk körü değil de otuz beş.
Ben de oraya baktım.
Bak orada on iki yazıyor, burada elli yedi yazıyor.
Aynen. Şaşırtmacalı.
Bence o olayı tanıtmak için koymuşlar sadece.
Herhalde. Yani televizyon.
Olay burada. Sen söyle.
Şimdi Space Tour'a gireceğiz. Son yirmi altı saniyesi kaldı. yirmi dakikada bir başlayan bir turmuş bu. Ve sesli rehberle giriyorsunuz.
Allah.
Umarım dil seçeneği İngilizce vardır herhalde.
Yanlışlıkla Fransızca seçtim ya.
<laughs> Fransızca.
Vallahi.
on saniye kaldı. Şimdi giriyoruz.
Ha bak, hello dedim. What planet can we see with the naked eye?
Jüpiter, Venüs.
Bu ses kulağımdan mı geliyor benim yoksa dışarıda mı? How many planets in our solar system? Cevap?
dokuz, sekiz.
sekiz. Aferin turşu.
Buse ile uzaya doğru yolculuk.
Sonsuza kadar sürecek mi bu sınav? Ha, kalkıyoruz artık.
Aha gitti lan.
Aha. Next level'a geçiyoruz. Sıradaki level. Burada gezegenleri anlatıyor herhalde. Ama çok güzel yapmışlar, baksana.
Burası da etkileyici. Temple of Planets.
Çok güzel izlemesi.
Evet, tam uyumalık. Burada uyuyup ne rüya görürsün yalnız ha.
Evet.
Müzikler, şeyler.
Galaktik rüyalar. Benim takım yıldızım Y şeklinde aşkım.
Nerede? Benimki de muhtemelen B şeklindedir hayatım.
Umarım.
Umarım mı? Şimdi buradan bizi simülasyona bağlıyor. Bütün bunları anlattı.
Bakalım şimdi ne yapacaksınız dedi.
Astronot olmak istiyorsanız.
Çok korktum, evet.
Her şeyi anlattı, sonra do you wanna be an astronaut? It's your turn now dedi. Kapı açıldı kendiliğinden. Oo. Wow. Büyük değil mi?
Bayağı güzel.
Bu yukarıdaki diving pool astronotların uzaya gönderilmeden önce giysileri giydirilerek havuzların içinde eğitim alıyorlar. Bu diving pool da sanıyorum onun küçük bir simülasyonu ama galiba onu şu anda kullanamıyoruz burada. Yani günlük ziyarette.
Evet, şu an aktif değil gibi sanki zaten.
Belki konaklamalı programlarda kullandırıyor olabilirler. Multi-Axis Trainer zaten bizim uzay kampında da gördüğümüz çok eksenli simülatör.
Ya bu yön, uzaydaki yön kaybını mı temsil ediyordu?
Yer yön kaybını anlatıyor aslında. Bunda iki tane var. Multi-Axis Unit. Uçuş görevleri var. Kapsüllerin içerisinde çocuklar biniyor anladığım kadarıyla. Bir de orada yer kontrol merkezleri var. Control Room bir, Control Room iki. Yine Türkiye'deki uzay kampındaki gibi canlandırmalı bir uçuş görevi yapıyorlar burada ama sanıyorum bu da konaklamalı programlarda var. Günlük turda kullanamıyorsunuz.
Yani bir de bu galiba çok küçük değil mi? Mekik gibi değil yani.
Tabii tabii.
Bunlar küçük.
Oradakinden daha küçük.
Kapsül bunlar.
Evet.
Burada da Mars yüzeyinde nasıl yürüdüğümüzü anlatan bir Mars simülasyonu var. Sanıyorum bir bölü altı yerçekimi kodundan biraz daha yerçekimi seviyesi farklı.
Farklı.
Burada bak karşıda çocuklar şurada Mars yüzeyinde robotları, roverları hareket ettiriyorlar. Yani sayılar var üzerinde. Şimdi içeri girip deneriz onları da.
Mars'tan içeri giriyoruz. Bir tane odada Mars'ın hemen öncesi. Film koymuşlar. Nasıl uyuyorlar, nasıl temizleniyorlar, nasıl çalışıyorlar, nasıl spor yapıyorlar falan gibi bir film. Sonra burada da Astronot Suitcase diye bir oyun var. Diyorsun ki sen olsan işte astronotun suitcase'ine ne koyarsın diye bir şey.
Issız bir adaya düşsen yanına alacağın üç şey gibi bir şey mi?
Aynen, çünkü her astronotun iki metreküp kargo hakkı varmış. Şimdi mesela ben bir kere sıfır sıfır dokuz metreküp su bir kere koyalım yani. Oksijen lazım. Oksijenden biraz daha fazla koyalım.
Yok mudur orada ya oksijen? Kendi oksijenimizi kendimiz mi götürüyoruz istasyona?
Ne bileyim, kendin götürsen ne olur ne olmaz.
Mavi donun var mı? Var abi. Ya donunu kendi getiriyor.
Yemek koyalım. Yemek bayağı bir koyalım. Ben çok acıkırım. Tohum, hadi koyalım. Hobi olarak ekeriz. Medicine, hijyen, hijyen önemli. iki üç tane koydum.
Confirm the cargo.
Confirm the cargo, yes, gönder. Sorry, your cargo isn't at all optimized. Ve optimized bir şey koymamışım.
Dedim sana, <laughs> volüm olarak çok genişti.
Hepsini analiz et diyor bana. Clothing hariç.
Şey, hepsi jetle mi gidiyormuş I S S'e? Joystick'le oynatmaya başla. Heh, o noktalara götürmeye çalış. Hadi.
Ben hareket etmedi ama. Hızlı gittim herhalde.
Evet.
Patladım.
Milyarlarca dolarlık görev anlık hatan yüzünden patladı.
Bir kez oynayabilir miyim?
Şu senin rover'ın. sekiz numarayı şu köşeye götürmen gerekiyor.
Gidiyorum.
Üzerinde kamera da var. Kameradan görüntüleri burada da görebiliyorsun. He, galiba o kamerayı oradaki Q R'ı taratacaksın.
Ha.
Dön, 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 çarpacaksın, dön. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, topla, topla. Dön. Mars konusunda pek başarılı göremedim seni.
Ay çok iyi. <laughs> Evet, çarpacağım şimdi.
Zevkli mi?
Ay, midem bulandı.
Midem bulandı.
<laughs> Ay evet.
<laughs> Çok tatlısın.
<laughs>
Stop. <laughs> Nasıl bırakacaksın elini oradan?
Ay çok kötü.
Korkuyorum diyor.
Haklı çocuk.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Gergin misin?
Evet.
Ellerinin terlediğini hisseder gibiyim. Burada asi kankalar kullandılar.
<laughs> Asi kankalar. Ben çok korkuyorum bundan. O yüzden o birinci çizgiyi geçince stop diyeceğim.
Hayatım, şu yanındaki kardeşler en sona kadar çıktı değil mi beyler?
Onlar cesaretliler.
Tebrik ediyorum size.
<laughs> Cesaretliler. Cesaretli takımım.
<laughs> Korkuyormuş da en üste kadar çıkamayacakmış.
Ben korkuyorum.
Çık, buraya kadar gelmişken çıkması lazım değil mi?
Evet yani. Aslında kolay.
Kullandılar.
<laughs> Asi kankalar.
Az.
Kolay mı?
En üstten bırakınca hızlı kalp atıyor. Evet ama şöyle yapmanız lazım.
Hmm.
Yani şey kafanızı böyle yapmayın.
Böyle. Tamam.
Hadi. Gördün mü? Nasıl
Tamam.
Ben de önermiyorum.
yaptılar?
Bence gözünüzü kapatın.
Deneyeceğim.
En üstte. The highest point, please. No, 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 top of the simulator.
Okay, stop. Stop. Yeah, yeah, yeah.
<laughs> E, bu mu?
<laughs> Çok yüksek değildim değil mi?
Bu kadar.
Azıcık gittim değil mi?
Niye stop dedin?
Ayağım şey olunca yerden kesilince korktum birazcık.
Bir daha, bir daha yapacağım mı?
<laughs> Ha, yapmayacağım. Ve Yiğit gidiyor. Yiğit hazırlanıyor.
Yes. Ready.
İnşallah mükemmel bir atlayış yapacak.
Yürüyor. Yaşar hazırlanıyor.
<laughs> Gidiyor, gidiyor, gidiyor. En yükseğe kadar çıkıyor.
Ready?
Mükemmel bir atlayış.
Wow. Çok kastım kendimi.
Neden o kadar kastın?
<laughs> Ama çok güzeldi.
En yükseğe çıktın diye mi?
Evet.
<laughs>
Bir de şey bekliyorsun. Onlar bir şey başlatacak diye bekliyorsun.
Evet, sanki bir şey yapman lazım.
Senin bırakman çok zor geliyor anda böyle.
Aynen öyle.
Hani o seni oradan ellerini kesse çok daha kolay olur ama senin keseceğini bildiğin için.
Birinin yapması lazımmış gibi sanki.
Evet. Güzel, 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 güzel. Güzel, bir daha yapsam mı ya? Aşırı gerginim ama şu an. Alt taraf yer şeyden kayıyor.
Evet. Çocuklar falan biniyor ya herhalde, ben halledebilirim diye düşünüyorum. Haydi bakalım, bismillah. Kamerayı sıkı tut.
Evet. Zemin
Bence en iyisi bu. En iyi, eğlen, en eğlencelisi bu şu anda.
zemin kayıyor ve zemin kaydıktan sonra
Önüne bak, önde karşıdaki noktaya bak sen.
seni çekiyorum ben şu an.
Başın, başın dönmesin, tamam.
Aha!
<laughs> Çok iyi.
Aşırı hızlandı.
Ay! Oha! Yapıştık şu anda şeye, duvara ve ayağımız yerden kesildi. Ay! <laughs>
Havadasın şu an.
Çok iyi. Sen daha havalısın.
I'm flying!
Ağzın uyuşuyor mu senin de?
Ağzım çok kötü.
Benim de ağzım uyuşuyor. Ayakta duramıyorsun değil mi böyle ilk başta?
Hayır.
Sonra da başın aşırı dönüyor.
Oh. Oh. Kafam yapıştı.
<laughs> Benim de kendi kafamı kaldıramıyor.
Oh. Çok kötüyüm şu an. Gerçeklik algımı yitirdim ben. Çocuk zaten şey diyor, beynin durursa, düşünmeyi bırakırsa diyor, karşıya odaklan diyor.
Nasıl yani? Düşünmeyi bırakırsa derken?
Dönerken döndüğünü algılamayı kaybedersen karşıya odaklanmaya çalış diyor.
Ha, ben midem bulanmasın diye karşıya bak dedi sandım.
Of.
Çok iyi. Thank you. It was fun. Yeah. Hareketler yaptılar.
Kalbim böyle, sanki kalbim böyle geride kalıyor ve vücudun devamını hareket ediyormuş gibi. Çocuklar aşırı cesur.
Evet, yan döndüler.
Yan falan dönüyorlar, şey yapıyor.
Ee, buraya en son istersen bir daha gelelim.
Bu ne?
Beyin olmayan giremez şakası.
Bunlarla çevirecek galiba bizi değil mi?
Şey hadi.
Bilmiyorum.
Muayene. Öksür bakalım. Öksür.
Öksür dedim.
Suratına suratına mı öksürüyorsun? Sen doktor suratına mı öksürüyorsun böyle?
Ne bileyim.
Geldi çocuk, hadi kaldır.
Doktor arkamdan soruyor.
Gezmeyi bitirdik. Yani girdiğimizde saat on iki buçuktu, şu an beş buçuk. Kapandı şu anda zaten artık. Daha fazla giriş yok. Bir de bahçesini gezelim dedik. Ya bence bütün günü geçirilebilecek, bir de hele ki çocuğunuz falan varsa yani çok güzel bir etkinlik. Parasına kesinlikle değer. Bir de üstüne çok şey öğrenilen, çok fazla şey deneyimlenebilen bir yer. O yüzden gelmenizi tavsiye ederiz.
Hem öğretici hem de eğlenceli bir yer. Yani her girdiğimiz alanda wow dedik yani.
Evet, ilgi çekiyor yani her bilgi.
Hepsinde hemen hemen dedik.
Evet.
Bir de bunu konaklamalı programa geldiğini düşün. Havuza girdin, işte Zero G'ye bindin.
Aynen öyle. Bir haftalık programlar varmış.
Aynen görevleri tamamladın. Bahçede muhtemelen bir sürü etkinliği vardır. Bu kadar büyük bahçeler olduğuna göre burada da aktiviteleri vardır.
Aynen, bence de.
Çok büyük ya. Gerçekten çok büyük yani.
Arkası tamamen orman bu arada. Zaten burası otoban kenarına kurulmuş yani. Alanı oldukça geniş bir yer. Otoparkı da çok geniş, bahçesi de çok geniş.
Hı hı.
Eğer Belçika tarafına ya da Lüksemburg tarafına gelirseniz Lüksemburg'a daha yakın burası. Bir gününüzü bence ayırın.
Evet. O zaman uzay kampı Türkiye ile başladık. Euro Space Center'la devam ettik.
Sırada Amerika.
Sırada bilmiyorum neresi var ama Amerika'dakine de gittiğimizde böyle videolar çekeriz umarım.
<laughs> Evet, serinin devamı şeklinde.
Evet, Huntsville'de.
Eğer videoyu beğendiyseniz, eğer bu şekilde ilgi çekici yerlerin videoları gelsin istiyorsanız bizi takip etmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın.